Herkese merhaba. Bugün İstanbul'dan Assos üzerinden Ayvalık'a gitmek için yola çıktım. Erdek'e mi gitseydim acaba? Arkamdaki manzaranın çok güzel görünebileceğini düşündüm ama umarım güzel görünüyordur. Merhaba, Assos'tan dün gece ayrıldım. Edremit Akçay tarafında bir gün, bir gece sahilde konakladım. Arkadaşımın konseri vardı, konsere katıldım. Gece olduğu için yola çıkmadım, sahilde yattım. Şimdi de Ayvalık'a doğru devam ediyorum. Altınova'da nihayet evde kalacağım. Çıktığımdan beri, İstanbul'dan çıktığımdan beri daha yatakta yatmadım. Kaz Dağları'nda iki gece, Assos'ta dağda bir gece. Sonrasında biraz kamp alanlarında gezdim. Kamp alanlarında hep dışarıda yattım. Oraları çekmedim. Çünkü genelde arkadaşlarımlaydım ve arkadaşlarımla gezerken çok fazla çekim yapmak hoşuma da gitmiyor açıkçası. Assos'tan çıktıktan sonra Edremit, Edremit'te bir gece sahil. Sahilde yattım. Sa- sabah da kalkıp bu tarafa doğru sürmeye başladım. Şimdi bir süre evde kalıp dinleneceğim. Tabii kurguları yapmaya çalışacağım.
Merhaba, Altınova'dan Dikili'ye yola çıktım. Dikili, Dikili'den İzmir, İzmir'den Efes'e geçeceğim. Yani ilk gün rotam bu şekilde. Yolculuğun tamamında ise Efes'ten Kuşadası, Kuşadası'ndan da geçebilirsem Datça, oradan da Marmaris yapma planım var. Gözlemeci abla beni çağırıyor. Karadutluymuş. Tokat atacak gibi oldu. Yol boyunca hızlı ilerlemek adına çok fazla video çekmeyi düşünmüyorum. Çok fazla video çekerken konuşamıyorum da zaten. Bir anlamı da olmuyor konuşmayınca. Onun için ara ara enteresan bir şeyler gördükçe sadece çekeceğim. Onun dışında yol yapmaya çalışacağım. Çünkü yol da güzel görünüyor şu anda. Birazcık elektrik de kullanmadan yapabildiğim kadar yol yapmayı planlıyorum. Bulutlu bir havada oldukça güzel bir yoldan gidiyoruz. Yolculuğumuz güzel devam etmekte. Keyifli bir yoldayız ama biraz tıngır mıngır gidiyoruz. Kendimizi şu anda çok yormuyoruz.
Yarım saattir de yol bu şekilde. Tarla yolu gibi gidiyoruz. Tarla yolu gibi yol. on kilometre sabitledik. on kilometre hızla gidiyoruz tıngır mıngır. Güzel bulutlu bir gün. Yolum pek iyi değil. Tarla yolu. Tarla yolundan verdi navigasyon. Gidiyorum öyle. Yani yol keyifli bir yol olabilirdi. Çok fazla çakur çukur olmasaydı. Yoksa toprak yolları bisikletle gitmek keyifli olabiliyor aslında bakarsanız. Tabii ki bir asfalt kadar rahat gidiyorsun ama yanınızdan araba vesaire geçmediği için daha keyifli bir yol oluyor aslında. Doğası güzel, hava bulutlu. Yani bisiklet sürmek için güzel bir gün aslında. Ne bileyim, sinek yok. Güneş rahatsız etmiyor. Yol bu kadar çakır çukur olmasaydı çok güzel olurdu. Yani yolu birazcık göstereyim. Yani şöyle. Yol. Yani bisiklet belki yüklü olmasa gene öyle olurdu. Bu arada dün hesapladım. Yani tahmini olarak hesapladım. Toplam yirmi beş kilo yüküm var. yirmi beş kilo civarında bir yüküm var. Bisikletle gittim. İstanbul'dan çıkarken yanıma bilgisayar da almıştım. Bilgisayarı bıraktım. Yolun bundan sonrasında işime yaramayacağına karar verdim. Yani yaklaşık bir iki kilodan kurtuldum onunla birlikte. İyi oldu. Şimdi yola gel tekrar. Bisikletle yol yapmanın keyifli taraflarından birisi verdiği yalnızlık hissi. Onun için böyle ıssız yollardan gitmeyi de seviyorum. Yani yanından araba geçmi-, geçmedi, geçmeyen yolları, kendini yalnız hissettiğin, yolda kendini yalnız hissettiğin zamanları seviyorum aslında.
Böyle yolları seviyorum demiştim ama öyle bir bezdim, öyle bir bezdim ki. Ama şimdi <laughs> araba geçen bir yol buldum. Araba geçen bir yola hasret kalmışım. Kaymak gibi yol. Aa. Oh be. Karşıdan öyle bir rüzgar esiyor ki şu anda pedal çevirmesem duracağım. Yokuş aşağı inmeme rağmen pedal çevirmesem duracak gibi. Hatta diyoruz biraz. Elektrik desteğini açacağım neredeyse yokuş aşağı. Aliağa'dayım. Şimdi Aliağa'dan İzmir'e giden İzban'a bineceğim. Nerede la bu İzban? Buraya kadar yaklaşık yetmiş kilometre geldik yani. dört bin doksan beş kilometre falandır. Şuradan sağa döneceğim diyor. Da dönüş yok. Ha, şuradan var. Efes'e elli kilometre, yok elli kilometre kalmadı yani elli otuz kilometre yol kaldı. Sabah sekizde yaptığım kahvaltıyla duruyordum. Saat şu anda beşe geliyor. İlk kez daha bir şey yiyorum. sekizden beşe kadar ilk kez bir şey yiyorum. Bunlar kurabiye gibi görünebilir ama kurabiye değil. Un helvası. Teyzemin içine kattığı yağı görseydiniz. Şunun içine kattığı tereyağı. Neredeyse bir kilo tereyağı kattı ya. Bir kilo tereyağı katmış olabilir. Efes'e otuz kilometre yolum var. Saat altı şu anda.
Hedefim Efes'i gün batmadan gezebilmek ama çok mümkün olacak gibi görünmüyor. Yol dediğim böyle olur kardeşim. Yol dediğim böyle bir şey olacak. yirmi dört kilometre. yirmi üç kilometre. Oh. Efes'e yetişemeyeceğim muhtemelen. Yani çok büyük ihtimalle yani gelecek bir... Ben gittiğimde hava kararmış olacak neredeyse. Bir on bir kilometre yolum var. Yarım saate gitsem bile hava kararmış olacak. Ben de onun yerine diyorum ki Pamucak sahile gideyim. Pamucak sahilde bugün kalayım. Yarın sabahtan Efes'i gezeyim. Ondan sonra da yoluma devam edeyim diye bir plan yaptım. Tutarsa. Aslında Pamucak'ı beğenirsem orada bir gün daha böyle kalmak istiyorum ama o da çok yavaşlatır beni ya.
E, aklınızda bulunsun, İzban'da gidiyor şeye kadar, Selçuk'a kadar. Atıyorum Aliağa'dan bindiğinizde Selçuk'a kadar İzban aktarmalı bir şekilde var. Ama aktarmalar arasında çok bekleme durumunuz var. Ben o kadar bekleyemedim. İzban'la havaalanından sonraki durak neydi? Oraya kadar gittim işte, İzmir Havaalanı'na. Oradan sonra pedal sürüyorum. Oradan sonra iki aktarma. Yani trene göre de değişiyor olabilir. Bir trene denk gelirsin, belki de havaalanına kadar giden bir trendir. O da belli olmaz. Tam sistemini anlayamadım. Birazcık karışık bir sistemi vardı orada. Şu ilerideki değişik yapılar görünüyor mu bilmiyorum. Görünmüyor. Yok. Orayı çok saçma sapan bir TOKİ kenti gibi bir kent kurulmuş ama inanılmaz. Önce uzaktan göstermeye çalıştım. Çirkinliğin dibine kadar geldik. Ya buradan hala daha görünmüyor gibi. Biraz daha gidelim hele. Yani şu anda çok yakınız ama bir bakalım hele neyin inşaatıymış. Hit Hotel. Bir şeyler. Yani şu anda burası Efes'e on üç dakika. yedi nokta sekiz kilometrelik bir yer. Bunu buraya nasıl yaptınız ya? Hangi hangi akılla böyle bir ucubelik yaptınız ya? Sahil miydi? Pamucak sahile bile yetişemeyeceğim ben. Bu ne ya? Kim yapıyorsa bunu Allah aşkına yapmasın ya. Yani yapmış da böyle şeyler yapmayın ya. Şimdi açmadı. Sen de biraz öteden git be abi. Bitmedi. Yok. Karanlık ettik. Yolu bitiremedik. Yani Pamucak'a yol tarifi aldık. beş kilometre daha uzadı. beş kilometreden fazla uzadık. beş kilometre mi uzadı? on kilometre. Bitmedi ama bu yol bitmedi bu sefer. Yemin ediyorum bitmedi.
Karanlıkta çadır kurmak zorunda kalacağım. Yer bulmak zorunda kalacağım. Of. Neyse, buradan Pamucak'a şu anda hala daha dört buçuk kilometre yolum var. Çok iyi. Yani bir dört buçuk kilometre yolum var, bitmiyor. Gidiyorum gidiyorum, o dört buçuk kilometre sabit. Toz toprak dolu çadır. İçi çadırın toz toprak. Güzel. Her şeyi aldım diyor. Hareket eden her şeyi aldım.
Yani fena değil, yoruldum. Bir buralarda bisikletimi şarj etmeyi düşünüyordum, işte onu yapamadım. Şarjım yok şu anda.